Değerli izleyiciler, 20. cüzün meal özeti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 20. cüzde Neml suresinin 56. ayetinden sonuna kadar, Kasas suresinin tamamıyla Ankebut suresinin 45 ayeti yer almaktadır. Neml suresinin 54 ile 58. ayetleri arasında Hazreti Lut'un helak edilen kavminden bahsedilir. Bu iğrenç halk Hazreti Lut'u iffetli ve ahlaklı olmakla suçlayıp şehri terk etmelerini istediler. 59 ile 81. ayetler arasında Allah Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Gökleri ve yeri kim yarattı? Dağları sağlam bir şekilde kim yerleştirdi? Denizde size yön bulmayı kim öğretti? Suları indiren, rüzgarları kim gönderdi? Allah yaptı tüm bunları. Allah'la beraber bir ilah daha var mı? Elbette yok. Tüm hakikatlere rağmen yine de inanmam diyen günahkarlar için de üzülme diyor Rabbimiz. Rabbinin verdiği nimetler çoktur. Rabbin gizli şeyleri de bilir. Sen kulağını hakka kapatanlara söz duyuramazsın. Ayetleri de yine 59 ile 81. ayetler arasında geçer. 82 ile 93. ayetler arasındaysa kıyametin kopacağı, koptuktan sonra çetin bir hesaba çekileceği, iyilikle gelenlerin mükafatını göreceği, kötülükle gelenlerin ise yüzlerinin üzerine sürtülerek cehenneme götürülecekleri anlatılır. Ve 93. ayette geçen Rabbin sizin yaptıklarınızdan habersiz değildir ayetiyle de sure bitmiş olur. Kasas suresi. Bu sure daha çok Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayat ve misyonuyla alakalı olup Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve müminler için de bir müjde ihtiva eden bu sure Mekke'de inmiştir ve 88 ayettir. İsmini 25. ayetinde geçen Kasas, yani kıssalar veya anlatılar kelimesinden alır. Bu sure-i şerifede Hazreti Musa Aleyhisselam'ın doğumu, Mısır'dan çıkmaya mecbur kalması, Medyen'e hicreti, orada evlenmesi, kendisine ve kardeşi Hazreti Harun'a risalet verilmesi, Firavun'a gidip ona tebliğde bulunmaları, Firavun'un sihirbazları toplaması, onların yarışta mağlup olup Hazreti Musa'yı tasdik etmeleri, Karun kıssası, Hazreti Musa'nın İsrail oğullarını kurtarıp Mısır'dan çıkarması, onları takip eden Firavun ve ordusunun denizde boğulmaları anlatılır. 1 ile 6. ayetler arasında kibirlenen ve kendisini ilah gören Firavun ve ona itaat eden halkına bir uyarı verilmekte, zayıf ve müstezafların, yani toplum içerisinde ezilen, küçük görülen veya kendilerini öyle hisseden insanlarınsa iktidara sahip olacakları anlatılır.
7 ile 13. ayetler arasında Hazreti Musa'nın annesine gelen bir ilhamla sepete konularak nehre bırakılması, kız kardeşinin sepeti takip etmesi, nihayet sepeti Firavun'un karısına denk gelmesi, Firavun'un karısının bu çocuğa sevgi besleyerek onu büyütmek istemesi, bebekken Hazreti Musa'nın kimseden süt içmemesi ve sonunda süt anne niyetine yine annesine verilmesi anlatılır. Bu ayetlerde anlatılan birçok hikmet vardır. 14 ile 22. ayetler arasında gençlik yaşına gelen Hazreti Musa'nın istemeyerek Firavun ailesinden birisini öldürmesi ve bunun duyulması, Hazreti Musa'nın şehri terk etmesi ve Medyen'e kaçması anlatılır. 23 ile 28. ayetler arasında Hazreti Musa'nın Medyen şehrinde çobanlık yapan ve kuyunun yanında hayvanlarını sulamak için bekleyen iki kızı görmesi, onlara yardım etmesi, onların bu durumu babalarına anlatması, babaları olan Şuayb peygamberin Hazreti Musa'dan yanında 10 yıl çalışmasını istemesi, bunun karşılığında ona eş, iş ve aş vermesi konuları anlatılır. 24 ile 35. ayetler arasında Hazreti Musa'nın 10 yıl sonra ailesiyle birlikte geri dönmesi, yolda Tur Dağı'nda bir parıltı görmesi, orada Rabbi ile konuşması anlatılır. Rabbi ona Firavun'a gidip uyarılar vermesini emreder. Hazreti Musa yıllar önce yaptığı olayı söyler. Allah Teala ona destek çıkacağını ve Hazreti Harun'u da onunla birlikte peygamber olarak göndereceğini söyler. 36 ile 50. ayetler arasında Firavun'un iman etmemesinden, daha da azgınlık göstermesinden ve kendisini ilah olarak ilan etmesinden bahsedilir. Sonra Peygamber Efendimiz'e bu olayların özeti ve bazı hikmetleri anlatılır. 51 ile 75. ayetler arasında ise peygamber gönderilmeden bir halkın helak edilmeyeceği, peygamberin istediği kimseleri hidayete erdiremeyeceği ve ahiret ahvali ile ilgili bazı konulara temas edilmiştir. 76 ile 88. ayetler arasında Karun'dan bahsedilir. Çok zengin ve bilgili olan Karun şımarır ve kendisini büyük görmeye başlar. Karun gibi zengin olmak isteyenler olur. Ama Karun bir müddet sonra malıyla birlikte yerin dibine geçirilir. İşte dünya hayatı budur. 83. ayette ama ahiret diyarına gelince biz orayı dünyada büyüklük taslamayanlara, fesatçılık ve bozgunculuk peşinde olmayanlara veririz. Hayırlı akıbet günahlardan sakınanlarındır ayeti vardır. Ve sure 88. ayetle bitmiş olur. Ankebut Suresi.
Mekke'de Müslümanların en fazla işkenceye maruz kaldığı bir dönemde inen ve 69 ayetten müteşekkil olan bu sure, ismini 41. ayette geçen Ankebut yani örümcek kelimesinden alır. Sure, batıl inançların ve batıl inanç sahiplerinin düzenlerinin, tuzaklarının örümcek ağı zayıflığında olduğunu vurgularken, sineklerin pek çok iplikten oluşan bu ağa kolayca yakalanması gibi onun insanları avlayacak çok sayıda tellerine de dikkat çeker. Müminleri işkenceler karşısında sabra ve direnmeye çağıran ve zalim müşrikleri kendilerini bekleyen kötü akıbetle tehdit eden bu sure, Cenab-ı Allah'ın birliği ve ahiret konusunda çok önemli deliller de sergiler. 1 ile 13. ayetler arasında anlatılan bazı hakikatler şunlardır. Sadece iman ettik demekle kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz? İmtihanlar da gelecek. İnsan anne ve babasına itaat etsin. Hatta müşrik ve kafir olsalar bile. Sadece dini konularda onlara itaat etmeyecek. İnsanları bile bile günaha sürükleyenler hem kendi günahlarının hem de günaha sevk ettikleri kimselerin günahlarının aynısını yüklenecek. 14 ile 27. ayetler arasında önce Hazreti Nuh'tan sonra da Hazreti İbrahim'den bahsedilir. İbrahim peygamberi yakmak için müşriklerin tuzak kurduğu anlatılır. Hazreti İbrahim müşriklere şu hakikatleri haykırır. Siz dünyada iken aranızdaki bazı muhabbetler nedeniyle putlara sevgi besliyor, onlara ibadet ediyorsunuz. Ancak kıyamet günü birbirinizi lanetleyeceksiniz. 28 ile 35. ayetler arasında Hazreti Lut'un helak edilen pis kavminden bahsedilir. Onlar iğrenç işler yaparlar. Hazreti Lut onları uyarır ama onlar uyarılara kulak asmazlar. Allah Teala da onları büyük bir azapla cezalandırır. Onların üzerine volkanik taşlar ve küller gönderir. 36 ile 45. ayetler arasındaysa diğer peygamberlerden ve helak edilen halklarından kısaca söz edilir. Allah'tan başkasına ibadet edenlerin örümceğin tuzağına düşmüş av gibi oldukları vurgulanır. Bu kıssa ve olaylardan akıllı kimselerin ders çıkardığı anlatılır. Son olarak sana gelen vahyi oku, namaz kıl. Zira namaz fuhuştan alıkoyar. Allah'ı zikretmek en büyük ibadettir denilir ve cüz bu şekilde bitmiş olur. Sadakallahul azim.